Sima Şerafettinova podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Lens mi var? Ha bir de lens varmış.
Evet.
Ondan bir değişiklik.
Hmm.
Peki, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Şimdi benim arkadaşımın, e, bu makyajı yapan <laughs> arkadaşımın Bakü'de yeni bir kuaförü açılıyormuş.
Hı.
Ben de oranın açılışına gidiyorum.
Peki, gel. Nurcan.
Ben üzerindeki e, ceketi çok sevdim. Çok yakışmış sana. Renk de çok yakışmış. Ama stilettoyu yani çok e, ya
Çok teşekkür,
Zayıf.
da çok zayıf buldum stiletto giymeni bunun altına. Belki opak çorap bile çok daha farklı gösterirdi. O zaman stiletto olabilirdi. Ee, bir de gözlüğün modelini çok yakıştıramadım. Daha çok böyle e, kedi gözlük tarzı bir şey yakışırdı bu ceketine diye düşünüyorum. Saçların çok güzel olmuş.
teşekkür ederim.
O kadar.
Ayşegül.
Ee, yani üzerindekinin fiyatı bayağı pahalıymış. İçeride duyduk onu. Ama hani o kadar para veriyorsun Sima, öyle bir şey alıyorsun. Keşke ayağına da hani burun dekoltesi olan bir stiletto al.
Bakmadım. Ne kadarmış?
on sekiz bin lira mıymış üzerindeki?
Şu üzerindeki.
altı bin avro.
Evet. Altın değerinde Öykü Hanım.
Altınla mı dikmişler bunu? Ne yapmışlar? Evet.
Yani hani ona o kadar para veren bir insan bence ayağına da güzel gösterecek bir stiletto alabilir. Hani sen insanlara oturduğun yerden platform platform diyorsun ya, bence güzel gösteren bir ayakkabı da giyebilirdin. En azından olmak istediğin,
Platformun güzel göstereceğini mi düşünüyordun şu anda?
Platform değil yani. İnsanlara ayakkabıyla ilgili yorum yapıyorsun ya.
hani canım ayakkabı önerisinde bulunuyorsun ya.
Ayakkabı bana böyle ince ayakkabılar daha çok yakışıyor.
O ince tabii ki ama diyorum ki hani biz burada birinci sezondan beri konuşuyoruz ya, burun dekoltesi olan stiletto, hatta burada da stiletto.
Etek giydiğim için de stiletto tercih ettim. Var, şu anda sadece ayağım öne kayıyor çok.
Tabii evet var. Kamera yakından görüyor en azından e, olup olmadığını.
Tamam.
Ben de o gözlükle e, o tarzı pek uyduramadım eldivenle. Bir de bugün e, Türkiye'ye Irina şarkım var, bir- söyleyemiyorum.
Irina Shayk canım.
Hı.
Heh, benim dilim dönmüyor, biraz takılıyorum. Onun makyözünü getirmişsin, sana makyaj yapmış da hani her lens takan kendini Irina Shayk zannedecekse yandık yani.
Belli.
Öyle bir havalar içeride öyle bir ballandıra ballandıra anlattı ki Türkiye'ye makyözünü getirdi.
Ben kendimi Irina Shayk'a benzetmeye çalışmadım zaten. Anlattıracağım, anlatacağım tabii ki de.
Artık seninle mi çalışacak?
Her gün
Evet, yarışma
Türkiye'ye getirttim dedi.
makyajını yapacak.
elenmeyene kadar benimle.
Her gün makyajını yapacak.
Makyaj, saç.
Saç peki.
Bir şey söyleyeceğim. Peki bir gün buraya da gelir mi belki hani bizden de bir şey almadan senin için?
Biz de nasiplenelim diyorsun.
Ya gerçekten çok isterim. Hani beni de bir şeye benzetir mi merak <laughs> ediyorum. Benden bir şey çıkar mı merak ediyorum.
Bak ben de merak ettim yani. Bizden ne çıkar acaba?
Hani seni lensle benzettiğini zannetmişler ama bakalım benden de bir şey çıkar mı? Ee,
Benzettiğini zannetmiş dediğin e, gayet de başarılı bir makyaj olmuş bence.
gayet de başarılı. Makyajın başarılı ama
E, ikinci lens takınca, ikinci lens takınca herkes sen çok böyle değişildiğini zannediyorsun da lens sadece gözlerin rengini değişiyor, yüz aynı kalıyor Ayşegül'cüm.
Ah o
Yani
işte ben de işte ben de onu söylüyorum Simacığım, yani isterse buraya Angelina Jolie makyajını yapsınlar bana, yine de Ayşegül olacağım, yine de Ayşegül.
ifade, ya o ifade.
Hani lens takınca da o algı
Kadın hiç makyaj yapmaz.
ben zaten şu anda birisine benzemeye çalışmıyorum Ayşegül.
olmuyor. İşte onu o zaman ballandıra ballandıra anlatmayacaksın içeride.
Niye anlatmayacağım ki? Sana ne Ayşegül anlatmamdan?
Ya bir şey söyleyeceğim, bana ne geliyor biliyor musun?
Sen hala mı benim konuştuklarımı dinliyorsun?
Madem on sekiz bin liraya e, palto alabiliyorsun, işte bilmem kimin makyözünü buraya getirebiliyorsun. Ya önce ayağına ayakkabı al, önce ayağına ayakkabı al, gülmeyelim.
Arkadaşım ayrıca gelen.
Hani önce ayağına ayakkabı al, gülmeyelim bence.
Ayakkabım gayet normal.
Ya benim çiz...
Ayakkabıya mı gülüyorsun sen? Sen kendi ayağındaki ayakkabıya bakıyor musun peki?
Vallahi benimki görünüyor. Ben Öykü Hanım'ın ısrarlarından sonra normal düzgün bir stiletto aldım.
Yok, hala beni memnun edebilmiş değilsin.
Öykü Hanım ama bu pahalılardan benim ayağım taraklı.
Yani üstümdeki paltoyla ayakkabının bir alakası olduğunu zannetmiyorum.
Hayatım böyle, bak böyle.
Ona da benim gücüm
Ee,
Öyle.
yetmiyor. Sima hediye alırsa olur.
Nasıl gücün yetmiyor yahu? Aa, sanki de
Alabilirdik. Her hafta bir tane alabilirdik. İki tane o aldı, üç tane, iki ben aldım, üç o aldı.
Hayır, zaten yıpratacağım. Taraklı kocaman ayaklarım var. Hiç değmez bence.
olsun, gün gelir lazım olur.
Evet, bir de ayağın...
Nihal'cim, Ayşegül'ün durumuyla ilgili bir tespitte bulunmuştun.
Ne dedi?
Yani bir tane.
Sen de yaptır. Irina Shayk'ın makyözünü getirebiliyorsan getir. Sen de konuş yani. Bence sabahlara kadar konuşabilirsin Sima. Tabii ki doğruluk payı varsa. Şöyle bir şey var. Üstündeki mont on sekiz bin. Yani ama giydiklerine bakıyorum hani hediye falan mı?
İçindeki elbisenin fiyatı ne?
elli lira.
ucuz, bayağı ucuz bir şey.
Ne kadar?
Hatırlamıyorum, yazınca söyledim yazısını.
Bir şey söyleyeceğim. Çok garip geliyor bana.
Şimdi okuruz.
Hani daha önce de böyle giyenler oldu. Çok pahalı. Atıyorum ben de pahalı bir çanta takmıştım. Ödünç almıştım. Ama hani bakıyorum çantan elli T L, eldivenin yüz elli T
Değecek bir şeydi değil mi?
elli T L değil.
L. <laughs> Yani hani görünen fiyatını söylüyorum.
Ya çok merak ettim. Siz yapın yorum da bir okuyalım baştan aşağıya.
O ceket nasıl birinden falan hediye herhalde. Çünkü bir insan ona on sekiz bin veriyorsa...
Hediye olmasının bir sakıncası mı var Nihal? Arkadaşımda gördüm.
Hayır yok, sadece merak ettiğim için soruyorum.
Ayakkabı doksan lira.
Evet.
Yok, elli.
Çanta yüz yetmiş lira.
Evet.
Eldiven yirmi beş lira. Elbisesi seksen lira. Üzerindeki palto on sekiz bin lira. Gözlük yüz yirmi dokuz lira.
Hayır hediyeyse de bir insan on sekiz bin o ceketi hediye edeceğine sana ufak tefek bir araba alsa. <laughs> Üstüne bir beş bin daha falan alıp hani çünkü garip yani, anladın mı?
Ben arkadaşlarımdan bir hediye
O yüzden
Kim bu arkadaş?
istemiyorum. Beğendiğimde söyledim, beğendi.
Hiç böyle arkadaşımız olmadı.
benim de olmadı Öykü Hanım.
Beğendiğimi söyledim, beğendiğimi söyledim.
Peki demedim mi on sekiz bin lira buna verilir mi diye?
Yo, öyle bir şey demedim.
O da arkadaş <laughs> değilmiş ben.
Sen finale kadar benim sponsorum ol desen karşılığı olurdu herhalde. Bir tane ceket niye acaba?
Yani e, bir tane ceket getirdi, bir de bir tane elbise getirdi. Elbise değil aslında, ceket. Onu da kullanacağım eğer kalırsam.
Hmm.
Öyle.
Eğer kalırsa kullanacak.
Nazlı Hamarat'ın ayakkabısı yedi bin lira kokuyordu da bu hiçbir şey kokmuyor vallahi.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben hani annem, e, aman anneannem dikerdi hani giyerdim yerli malında falan böyle garip ceketler. Üçüncü sınıfta falan.
Çiğdem.
Ben eee, şöyle bir algı oluşuyor hakikaten. Herkes sana karşıymış gibi ama aslında altyapıda bak bak altyapıda böyle olması da aslında senin hoşuna gidiyor.
Allah'ım yarabbim ya.
Niye biliyor musun? Bundan bile bir ego çıkartabilirsin sen.
Ne çıkarabilirim?
Herkes bana karşı.
Ego.
Herkes bana karşı. Hani
Öyle egoyu galiba sen çıkarıyorsun da karşındakine de aynı şeyi söyleyebiliyorsun Çiğdem.
yok ben gözlemliyorum şu anda. Sen ben çıktığım zaman gözlemlerini sen de bana söyleyebilirsin.
Şu anda seni, senin böyle yaptığından ve başkalarının böyle yaptığından sonra ben artık kesin bir sınır koyacağım. Ve o kesin bir sınırdan sonra, kesin bir sınırdan sonra içeride ne de burada mutlu olacağınızı zannetmiyorum.
Yok sınır koy tabii ki ben o sı- ben bak buradaki en çok sınırları seven benimdir. Lütfen koyarsan çok sevinirim.
Fitil fitil burnunuzdan getireceğim diyor.
Farkındayım.
Öyle bir şey demedim.
<laughs>
E, bir sınır koyacağım. O sınırdan sonra hiçbirinizin mutlu olacağını düşünmüyorum dedi.
Şimdi nereden başlayacağımı gerçekten bilmiyorum. Sen bir şeyi ortaya atıyorsun. Önce ona kendin inanıyorsun. Bu çok büyük profesyonelliktir. Bak bunu herkes yapamıyor. Şimdi senin üzerindeki o o o kı-
Sen de şu anda söylediğine belki sende öyle bir şey vardır da sen karşındakine onu söylemeye çalışıyorsun.
Çocukla yemek yemeyi düşünüyorum ama herhalde
Kendin söylediğine kendin birileri hakkında bir analiz yapıyorsun.
ben hatırlayamadığım şeyler konusunda belki öyle konuya düşebilirim.
Birileri hakkında bir analiz yapıyorsun. O analizi sonra söylemeye çalışıyorsun. Söyle, söylüyorsun daha doğrusu. Ve kendin de buna inanıyorsun. Ve sakin sakin böyle alttan alttan söylemeye çalışıyorsun.
Kim yapmıyor ki Sima burada?
Tamam, e, tamam söylediklerim bittiyse ben devam edeyim.
En çok da Çiğdem yapıyor.
Tamam bitiyorsa ben devam edeyim. Üzerindekini arkadaşın mı verdi? Hediye mi?
Evet, evet.
Şimdi onu giymen için verdi değil mi?
Hediye verdi.
Hayır, onu almış.
He. Şimdi onu veren bir insan e, der ki altına ne giyiyorsun? Şimdi dok-
Yo, bana öyle bir şey, yani e, arkadaşım bana verdi, sen birisine hediye verdin diyecek misin? Bunu neyle giyeceksin?
Şimdi o üzerindeki şeyin bir kere o fiyat olduğuna ben
Kız arkadaşın mı?
Yok.
Kız arkadaşın da değil.
inanmadım. Asla.
Ee,
Bir insan bir insana on sekiz bin liralık bir hediyeyi zor verir
<laughs> kız arkadaşım, kız arkadaşım
Ya bir şey
Simacığım.
aslında e, Azerbaycan'dan.
soracağım. Niye kıskanıyorsun
Kız
Evet.
arkadaşını?
arkadaşım Azerbaycan'dan.
Tamam, teşekkür ediyoruz arkadaşın.
Yani.
İyi ki sana destek olmaya gelmiş.
Ama arkadaşın sana şöyle mi destek olmaya geldi?
O bizim konumuz değil.
Hani senin kötü giyindiğini gördüğü için mi destek olmaya geldi?
Hayır, ben kötü giyindiğimi zaten düşünse buraya katılma derdi. Direkt oradan çık derdi.
Hayır ama geçen hafta
İkincisi de ben zaten burada eğer kötü giyinirsem, kötü giyiniyorsam e, yani e, bu hafta da elenirim ya da kötü giyinmiyorsam Nihal dün sen buradan çıkacaksın, ben senin çıkmanı istiyorum diyecek e, şeye sahip değil.
ama söylemek istediğimi anlamadın.
Sen de şu anda bunu sorgulama şeyine sahip değilsin Ayşegül.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Bir saniye ya. Ben böyle bir şey söylemedim. Ben herkese diyorum ki e, bu, bu hafta sen
Sen alttan alttan oradan gıcık
Bir
eleneceksin
gıcık laflar
saniye.
diyorum.
Deme öyle bir şey gerizekalı.
sokuyorsun, insanı tahrik ediyorsun Nihal. Hiç, hiç kimse sana dayanamaz.
Tamam, müsaade et.
Ya ben bunu şak bir şey söyleyeceğim Öykü Hanım. Karşılıklı bir şeyler atıştırıyorduk. Hani şakasına söylediğim o kadar belliydi ki ve alınmadığı o kadar belliydi ki şu an sen neye kime
Yanımdan geçtin. Dün kaç kez
Bir
oynuyorsun?
söyledin.
duyalım. Konu neymiş?
Hatta Çiğdem de ona güldü.
Duyalım.
Bu, bu hafta inşallah elenirsin mi dedim. Bu hafta eleneceksin de, bu hafta eleneceksin dedim.
İnşallah eğlenirsin demedim. Gideceksin buradan. Gideceksin, gideceksin, gideceksin. Bir de tekrar tekrar söylüyorsun. Gargamel söylediğin gibi.
Bu hafta eğleneceksin Sima dedim. Sen de gülü, güldün, birlikte güldük.
Ben gülmedim. Dün ben sana güldüm mü Nihal burada?
Hatta ondan sonra bu bizimle ilgili yapılan röportajla ilgili konuştuk. Madem sen bu kadar kırılgan, alıngan bir insansın, arkada bana böyle söyleme, kimin gideceği nereden belli diyebilirdin.
Senin galiba mimik anlama bir sorunun var Nihal.
Burada maşallah çenem bu kadar.
Ben sana burada hatta söyledim. Dedim ki Nihal dedim, bunu kararını verecek insan burada sen değilsin. Efendim.
Bak şaka yapmış. Sen de şakayla cevap ver.
E böyle şaka olmuyor ki ama durmadan durmadan
Hayır bir de güldü Öykü Hanım.
Ya, ya sen biliyorsun madem.
yani.
O karar verebilir mi kimin eleneceğine? Hayır.
Hayır, bunun başka yani durmadan tahrik ediyor.
O zaman görürüz hayatım kim elenir ki- görürüz desene yani.
İçeride hatta periskopta da şey dedi, her şey dedi.
O zaman niye güldün?
Sen sen elenirsin belki de.
Bir şey söyleyeceğim, niye güldün o zaman Simacığım?
Ne zaman güldüm Nihal? Senin mimik anlama sorunun mu var?
Hayır, evet gerçekten şu suratı gördüğümde mesela kaçmayı tercih ediyorum.
Sorunların olduğunu biliyorum da öyle bir sorunun.
Mimik anlayabiliyorum.
İyi o zaman kaç?
Tamam. Hazır mısın Sima?
Evet.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.